Teyze sen oyunu nereye verdin?
Hele ne?
Sen oyunu nereye verdin?
Oy.
Lambalıya.
He?
Lambalıya.
Lambalı mı?
Niye AK Parti'ye vermedin?
Niye partiye vereyim lambalı durur kana?
Niye AK Parti'ye vermedin teyze?
Ne partisi var?
AK Parti'ye niye vermedin?
AK Parti'ye mi verdin sen, başka birine mi verdin?
Ben lambalıya verdim oğlum, AK Parti'ye vermedim.
Lambalı'ya, Lambalı'ya mı verdin?
He.
E, Lambalı, Lambalı hangisi?
Tamam, her diyen lambalı derler atarlar.
Allah Allah.
Lambalı değil mi?
Biz de seni lan AK Parti'ye verdi zannediyorduk teyze.
Sen, sen, sen şimdi AK Parti'ye vermedi.
Bak bak. Ben lambalıya verdim ya. AK Parti kim ki ne bileyim ben.
AK Parti şey Davutoğlu.
He?
Davutoğlu, Davutoğlu.
Davutoğlu mu?
He.
Gidiyorum ben Davutoğlu'nu bilmem, ben lambalıya veririm her diyem.
Lambalı'ya.
He.
Lambalı kim? Kim bakıyor Lambalı'ya?
Lambalıya kim mi bakıyor?
He.
O lambalı şu fakıra fıkaraya her şeye lambalı bakıyor.
Adı ne o adamın?
Vallahi adını bilmiyorum, ne bileyim ben. Adını. <laughs>
Sen gene de bu sefer bir dahakinde AK Parti'ye ver teyze, AK Parti'ye.
Önümüz seçimde AK Parti'ye ver. O daha iyi bakıyor.
AK Parti'ye.
He.
Hele hele. Niye AK Parti'ye vereyim lambalı durur kanı?
Lambalı, Lambalı da AK Parti. Aynı, aynı işte AK Parti. Aynı. Tayyip değil mi?
Tayyip he he. Kız ta ama. Tayyip derim lamba şey.
AK Parti işte o.
AK Partili mi?
Ya.
Aman. <laughs> Vallahi ben bilmiyorum hiç olamı.
Ya. AK Parti'yle lamba aynı işte.